Merhaba.
Ben yine geldim. Bir şeyler yeni satın almak istiyorum.
Tamam ne istersiniz?
Ee, kulaklık. Kaç lira? Birazcık çok kaliteli olduğu için galiba pahalı.
15 lira. 15 lira 25 kuruş.
Ucuz demiştim. Böyle yaptığım için ucuz. 15 lira.
25 kuruş.
15 lira ve 25 kuruş ödemen gerekiyor. 15 lira.
10.
Evet ve 25 kuruş. 15 oldu mu? 10 lira 25 kuruş oldu. 15 lirası nerede onun 5 lirası?
10. Bu, bu mu?
Evet 15 lira olacak. Sonra 25 kuruş daha vermen gerekiyor.
Bu 25.
Bakabilir miyim 25 kuruş mu?
Ya, bak.
Evet. Hı hı. Öde bakalım.
Bayağı bir pahalı ya.
Ben yapacağım.
Ya almasam mı acaba?
Ben yapacağım.
Almayayım.
Al al, o lazım.
Neyse bayağı bir lazım.
Teşekkür ederim.
Kulağını takıyor.
Parti zamanı. Parti. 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 Başka bir şey daha satın almak istiyorum.
Parti zamanı parti.
Tamam. Ne istersiniz?
Parti. Parti.
Ne dedim?
Ne?
Durun bekle çıkarayım. Kulaklığı. Ne dediniz?
Ne istersiniz?
Tamam. Eee, bunları.
Fi- Fiyatını sor önce.
Ponçiki benim arkadaş. Bu kaç lira?
O 2 lira.
2 liraymış Talha.
Ama tanesi 2 lira.
4 liran var mı? Bak bakalım Talha. 4 tane 1 lira olması gerekiyor.
Dört tane bir. Of ya bütün param bitiyor.
Çünkü benim arkadaşım.
İyi ki bu param kalmış.
Öde bakalım. Hayır ağzına sürme onu.
Bak, Koronavirüs. Git.
Hadi hadi öde paranı.
Ağzımı yıkayacağım birazdan.
Hadi.
Ha yani.
Şey bak burada benim yardımcım duruyor. Ona mont almak istiyorum. <laughs> Mont alacak mı ona?
Elif'e mont al çok üşümüş.
Kaç lira vereceğim?
Mont pahalı oluyor.
Ee, 30 lira.
30.
30.
Al Elif sana hediye ediyor.
30 lira mı? Burada 10 kuruşum kaldı.
E bir de 50 liram var.
Parayı öpüp atmıştım.
50 liram var ya.
Almak istemiyorum.
50 lirayı öde abin sana 20 lira bozuk para verecek para üstü.
20 20 lira vereceğim sana.
Allah'ım korktum. Koronavirüs!
Hadi tamam şımarma. Alıyorum.
Şımarmıyorum koronavirüs.
Evet Elif'ciğim giyebilirsin.
Sen de para üstünü öde Talha. Talha para üstünü almayı asla unutma.
Tamam. Kaç lira vereceksin?
20 lira. Şimdi 50'den 30 lirayı çıkartırsak Talha.
Şu paraları ver benim olsun ya.
Talha 50'den 30 çıkarsa kaç kalıyor bak.
Anne.
Oo zengin oldum.
Anne.
Efendim kızım.
Ben marketteyim o da doktorcu.
Abi dur şunu ver.
Ya 50 liramı kaçırıyor.
Evet kızım.
Ama çünkü benim kardeşim.
Aa bak.
Sevgili kârı.
Evet kızım.
Ben de onu, ben de onun kardeşiyim.
Ya kaç lira var bak kaç lira var.
Evet kızım.
Hadi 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 hadi.
Baksana şunları. Hadi var.
Hadi Talha başka bir şey satın alıyor musun?
Evet.
Ne istiyorsun? Süper kahraman.
Talha bence paranın hepsini harcama. Bugünlük alışverişi yetsin. Kaç liran kalmış bak bakalım.
Bir.
O kaç para? Hayır sayma öyle.
He. Beş. Beş. On.
Onların toplamı kaç lira yapıyor?
Beş. Ne gülüyorsunuz siz?
5 5 daha kaç yapar çocuğum önce?
On.
10 lira oldu bak o 5 liralar. 10 lira daha geldi o kaç lira yapar?
Yirmi.
Evet. Kuruşlarına bak bakayım kaç kuruşun var?
Anne. Kafa vurdu.
On.
Bak şurada da kuruş var. O kaç? Bak orada da var.
Beş.
Anne bitiyor.
Bakabilir miyim? Kaç kuruşun var toplamda?
Bitiyor.
Beş.
Bitiyor anne.
5 kuruş. 5 kuruş daha kaç kuruş yapar?
Bir tane de on kuruş, o yirmi. Bir tane
Evet. 20 kuruş yaptı değil mi? 5 5 daha 10 kuruş yapar.
yirmi beş. Otuz.
30 kuruşu mu var senin?
Yani ben de bunu, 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 top, bunu, bunu, bunu topladım öyle oldu.
Hayır öyle olmaz. Şimdi bak bunlar farklı. Bak 5 lira 5 lira daha 10 lira yapar.
Benim çok işim benim çok işim var.
10 lira daha olursa 20 lira olur değil mi? Çünkü 10 10 daha 20.
Benim çok işim var.
Şey pardon.
Çok işim var benim. Benim çok işim var.
Pardon. Ne? Bu
Çok.